Don't know me. You're too old. Let go. It's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde iki yüz T L'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel bir sistemle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde iki yüz T L'ye kadar para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi troneliteday nokta com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Buradan sizler de hem yatırımlı hem de yatırımsız bir şekilde rahatça gelir elde edebilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde kayıt bonusu olarak yirmi tron aldığımızı görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca siteye para yatırırsanız yatırdığınız paranın yüzde üç nokta üçüne kadar günlük olarak kar elde edebiliyorsunuz. Bu arada sizlere videonun başındayken belirteyim, herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Ayrıca P T C ile yani reklam izleyerek de buradan para kazanabiliyorsunuz. Günlük beş T R X'e kadar alabileceğiniz bonuslar bulunuyor. Ayrıca arkadaşlarınızı davet ederek de davet bağlantısı sayesinde yüzde beş gelir elde edebilir ve ödemelerinizi otomatik bir şekilde hızlıca alabilirsiniz. Buraya kayıt olmak istiyorsanız öncelikle bir Tron bağlantınız olması gerekiyor. Eğer yoksa açıklamalar kısmında Gate nokta i o bağlantısı bulunmakta. Sizler de bu bağlantıya tıklayarak cüzdanınızı oluşturabilir ve oluşturduktan sonra Tron cüzdanınızda buraya kayıt olabilir ve ana sayfaya aktarılabilirsiniz. Buradan görüntülediğiniz kadarıyla yatırma ve çekme butonları bulunmakta. Ayrıca aşağı doğru indiğimizde Mining birden Mining altıya kadar paketlerimiz bulunuyor. on T R X'ten bin T R X'e kadar paketler bulunmakta ve burada paketlerin kazançları ve ne kadar para olduğu vesaire yazıyor zaten, detaylı bir şekilde sizlere belirtiyorlar. Burada mesela on T R X'lik bir paket alarak günlük sıfır nokta yirmi beş T R X kazanabiliyorsunuz. Sizler de buy butonuna tıkladığınız andan itibaren direkt buradan mining bir paketini aktifleştirebilirsiniz. Ben kayıt bonusumla buradan gördüğünüz kadarıyla yirmi tron, yirmi tron değerinde yani iki tane mining bir paketinden aldım ve hala kazanmaya da devam ediyorum. Sizler de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz ve paketleri de incelemeyi unutmayın. Depozito butonuna tıklayarak buradan para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aynı şekilde açıklamalar kısmındaki Gateway borsasına kayıt olup elli tron değerinde buraya çekim işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca Q R kodla da ödeme yapmanız mümkün. Withdraw butonuna tıklayarak da buradan para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Minimum otuz T R X, maksimum beş bin T R X buradan para çekebilirsiniz. Ayrıca ödemeleriniz hesabınıza otomatik olarak yansımakta, bilginiz olsun. Buradan P T C butonuna tıklayarak reklam izleyebilirsiniz. Şuradan herhangi bir reklama tıklıyorum ve burada bir on saniye beklememiz gerekiyor. Bekleyelim. Evet, gördüğünüz kadarıyla saniye sayıcımız bitti. Bizlere burada bir tane soru soruyorlar. Bu sorunun cevabını o hemen cevaplıyorsunuz ve gördüğünüz kadarıyla tamamlanıyor. Siteye geri aktarılıyorsunuz. Aktarıldığınızda hesabınıza ücretiniz gelmiş oluyor. Bonus kısmına tıklayarak eğer elli tron değerinde en az bir yatırım yaptıysanız günlük beş T R X'e kadar para kazanabiliyorsunuz. My Finance kısmından para yatırma ve çekme işlemlerinizi ve geçmişini görüntüleyebilirsiniz. Referanslar kısmından arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan yüzde beşe kadar gelir elde edebiliyorsunuz.
News bölümünden güncel haberleri ve paylaşımları görüntüleyebilirsiniz. Bounty kısmına tıklayarak da buradan kayıt bonusu olarak yirmi tron alabiliyorsunuz. Facebook, Twitter, V K, Telegram'da paylaşımlar yaparak beş T R X alabilirsiniz. Bir tane blog paylaşarak on T R X ve YouTube'da kendinize özel, yani kendi sesinizle bir video paylaşarak da yirmi T R X para kazanabilirsiniz. Düzenli bir şekilde bunu yapmaya hemen başlayabilirsiniz. Şimdi en üst kısmına tekrardan çıkıyorum. Stats bölümüne tıklayarak sitenin güncel olarak ne kadar işte açık kaldığını, toplam kullanıcısını vesaire görüntüleyebilirsiniz. Web sitemiz bu kadar da açıklamalar kısmında sitenin linki bulunuyor. Kesinlikle sizler de benim referans bağlantımla buraya kayıt olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.